Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm değerli dostlar. Hayvan isimleriyle Modern Arapça öğreniyoruz serimizin 9. bölümünde doğadan 5 yeni hayvanın Arapça isimlerini ve özelliklerini öğreneceğiz. Her hayvanla kelime dağarcığımızı güçlendirecek ve cümle kurma becerimizi geliştirecek örnekler göreceğiz. Hazırsanız Arapça öğrenme yolculuğumuza devam edelim. El bebegâ'u papağan. El bebegâ'u papağan mulevvenun ve zekiyyun renkli ve zekidir. Yuhibbu savta sesi sever ve yuhakil asvati ve sesleri taklit eder. El bebegâ'u papağan. El bebegâ'u mulevvenun ve zekiyyun yuhibbu savte ve yuhakil asvati. Papağan renkli ve zekidir. Sesi sever ve sesleri taklit eder. El-laklaku leylek. El-laklaku leylek. Tairun tavilur ricleyni uzun bacaklı bir kuştur. Yuhaciru fil harifi sonbaharda göç eder. Ve yebni el guşşe fil eşcari ve ağaçlarda yuva yapar. El-laklaku leylek. El-laklaku tairun tavilur ricleyni yuhaciru fil harifi ve yebni el guşşe fil eşcari. Leylek uzun bacaklı bir kuştur. Sonbaharda göç eder ve ağaçlarda yuva yapar. El camusu manda. El camusu manda kebirun ve kaviyyun büyük ve güçlüdür. Yeskunul mudune ve rife şehirlerde ve kırsalda yaşar. Ve yusaidul beşere fi ziraati ve insanlara tarımda yardım eder. El camusu manda. El camusu kebirun ve kaviyyun yeskunul mudune ve rife ve yusaidul beşere fi ziraati. Manda büyük ve güçlüdür. Şehirlerde ve kırsalda yaşar ve insanlarda tarımda yardım eder. Eddülfinu yunus balığı. Eddülfinu yunus balığı zekiyyun ve seri'un zeki ve hızlıdır. Ye'işu fil bahri denizde yaşar ve yurafiqul kavamise ve dalgıçlara eşlik eder. Eddülfinu yunus balığı. Eddülfinu zekiyyun ve seri'un ye'işu fil bahri ve yurafiqul kavamise. Yunus balığı zeki ve hızlıdır. Denizde yaşar ve dalgıçlara eşlik eder.
El-hutu balina. El-hutu balina kebirun ve dahmun, büyük ve devasadır. Ye'işu fil muhiti, okyanusta yaşar. Ve yutliku asvaten aliyeten, ve yüksek sesler çıkarır. El-hutu balina. El-hutu kebirun ve dahmun ye'işu fil muhiti ve yutliku asvaten aliyeten. Balina büyük ve devasadır. Okyanusta yaşar ve yüksek sesler çıkarır. Evet değerli dostlar, bugün Arapçada 5 yeni hayvanı tanıdık ve bunları örnek cümlelerle öğrendik. Bilgilerinizi taze tutmak ve yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde yine doğanın büyülü dünyasında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.